Çok kıymetli başsavcılarımız, komisyon başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, yargı mensuplarımız, hakimlerimiz, savcılarımız, adliye çalışanlarımız, değerli muhtarlarımız, çok kıymetli yöneticilerimiz, buradan isimlerini sayamadığımız çok değerli hemşehrilerimiz, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Hakimler ve Savcılar Kurulu Birinci Daire Başkanımız, Hakimler ve Savcılar Kurulu üyemiz, çok kıymetli Araklılı hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Trabzon'dayız. Dün Bayburt'ta bir temel atma törenindeydik. Ardından Gümüşhane'ye geldik. Sonra Trabzon'a ulaştık. Trabzon'da güzel bir karşılama yaptınız. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Trabzon, Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz altmış bir yılında fethettiği ve tarihe bir zafer olarak nakşettiği ve sonrasında da yine Yavuz Sultan Selim'in valilik yaptığı, Kanuni Sultan Süleyman'ın doğduğu özel bir şehir, Şehzadeler şehri Trabzon ve Trabzon hamsinin tadıyla, fındığın bereketiyle, kemençenin sesiyle, horonun ateşiyle ünlü bir şehir ve özel bir şehir. Trabzon göz bebeğimiz. Sadece Karadeniz'in değil, Trabzon Türkiye'nin nadide şehirlerinden. Trabzon her zaman Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a destek olmuş ve yirmi üç yıldan bu yana Türkiye'nin kalkınma sürecinde, milli iradenin tahkiminde, demokrasinin gelişiminde hep Cumhurbaşkanımızın yanında olmuş bir şehir. O nedenle Trabzonlara biz müteşekkiriz. Ne yapsak azdır diyoruz. Bugün bu güzel açılışta sizlerle beraberiz. Sabahtan oftaydık. Of adliyemizin temelini attık. Orası biraz daha soğuktu. Araklı daha yumuşak. Havası daha şu anda güzel. Of'ta biraz paltolarımızı giyip öyle program yapmıştık. Burada biraz daha rahatız. İnşallah Of Adliye binasını da önümüzdeki adli yıl başlamadan inşaatını tamamlayacağız. Akçaabat Adliyemizi iki yıl önce törenini yapmıştık, temel atma törenini. Onun da açılışını gerçekleştirdik. Şimdi Araklı Adliyemiz bizim o zaman personel genel müdürümüzdü Turan Bey, buranın evladı. İlçemize lazım dedi. Belediye başkanımızla, ilçe başkanımızla beraber geldiler.
Ve milletvekillerimizin de destekleriyle programa alınmasını istediler. Ve hemen programı aldık. Temel atmaya yetişemedik. Programlarımız yoğundu. Açılışa nasip oldu. Ve bir buçuk yıl içerisinde bu güzel eseri Araklı'mıza kazandırmış olduk. Adaletin vakarına uygun, mimarisiyle Araklı'mıza yakışacak şekilde inşallah inşa edildi. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Trabzon'un tabii benim bakanlığıma ait yatırımlar bakımından hiçbir eksiğinin olmaması için gayret gösteriyoruz. İlçelerimizde ihtiyaç olan yerlerde adliye binalarımızın yapımını hemen hemen tamamlamaya doğru gidiyoruz. Şimdi önümüzde Vakfıkebir ilçemiz var. Yatırım programını aldık, projelerini tamamladık. İnşallah iki bin yirmi altı inşaat programında onun da temelini atarak Vakfıkebir ilçemizin Cumhuriyet Mahallesi'nde bir adliye binası inşa edeceğiz inşallah. Tabii Of'tan gelirken Sürmene'ye uğradık. Orada bize ikramda bulundular. İkramın arkasından hemen belediye başkanımız dosyaları koydu önümüze. Adliye binası bizim dönemimizde yapılmıştı Sürmene'de. E biraz küçük geliyor dedi. Ek yapılması lazım dedi. İnşallah Sürmene'ye de adliye binamızın yanına bir ek bina yapacağız. Bunu da kısa sürede inşallah Vakfıkebir'le beraber bitecek şekilde ikisinin aynı anda açılışını yapabileceğimiz bir şekilde inşallah tamamlamayı hedefliyoruz. Tabii bizim dönemimizde adalet alanında tüm Türkiye'de olduğu gibi Trabzon'da da başta Merkez Adliyemiz olmak üzere Bölge Adliye Mahkemesi ve diğer ilçelerimizde de özellikle çok önemli yatırımlar yapıldı. Her alanda, sadece adalet alanında değil, eğitimden sağlığa, sosyal politikalardan kültüre, ulaştırmaya, altyapısından üst yapısına ülkemiz çok önemli eserler kazandı. Sayın Cumhurbaşkanımızın siyaset tarzı, onun siyasetinin merkezinde insan vardır. Önce insan der, insanı yaşat ki devlet yaşasın der. O nedenle insanı yaşatmak için her türlü eseri, her türlü çalışmayı, çabayı yirmi üç yıldan bu yana gecesini gündüzüne katarak gösteren bir liderimiz var. Biz de onun izinde kendi bakanlığımıza düşen hususlarla ilgili yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Ve bu anlamda adaletin ihtiyacı olan, adaletin hakkıyla tecelli edebilmesiyle ilgili olarak başta mevzuatımızın yenilenmesi, Kanunlarımızın toplumun ihtiyaçlarına cevap verebilmesiyle ilgili olarak çok önemli mesafeler aldık. yirmi üç yılda temel kanunlarımızın tamamını yeniledik, değiştirdik. Tabii temel kanunlarımızı yenilemekle kalmadık. Anayasamızda gerçekleştirdiğimiz reformlarla da hem temel hak ve özgürlükleri tahkim ettik, güçlendirdik, genişlettik, hem de hak arama yollarını artırdık. Kadın haklarından çocuk haklarına varıncaya kadar, engelli haklarına varıncaya kadar. Anayasamızda gerçekleştirdiğimiz önemli reformlar var. Yine hak arama yollarının artırılması bakımından kişisel verilerin korunmasının kurum ve kurullarının oluşturulmasından tutun da Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kurulmasına, bilgi edinme hakkı, bireysel başvuru hakkı, tüm bunlar anayasamızda milletimizin onayıyla gerçekleştirilen reformlardı. Yine Türkiye'nin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşabilmesi için önemli reformlara imza attık milletimizin desteğiyle. Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun yapısının daha demokratik hukuk devleti ilkesine uyarlanabilmesi bakımından önemli reformlara imza attık. Yüksek Askeri Şura'nın yapısı, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısının sivilleştirilmesi, D G M'lerin kaldırılması, askeri yargının kaldırılması, tüm bunlar Türkiye'nin demokratik hukuk devletini tahkim eden ve yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşabilmesi için milletimizin desteğiyle atılan adımlardı. Anayasamızda gerektiğinde sıkı yönetim ilan edilebilir diye bir madde vardı. Sizin onayınızla bunlar değişti, bunlar kalktı. Darbeciler yargılanamaz diye bir madde vardı. Sizin onayınızla değişti ve yıllar sonra on iki Eylül darbecileri de yirmi sekiz Şubat darbecileri de yargının huzuruna çıkarıldı ve millet huzurunda hesap vermeleri sağlandı. Yapılan bu reformlarla, yapılan bu reformlarla ülkemizin bir daha o karanlık gecelerle, darbelerle karşılaşmaması için çok önemli yapısal dönüşüm sağlanmış oldu. Biz bunları da yeterli görmüyoruz. Milletimiz daha fazlasına layık. Türkiye'nin güçlü olabilmesi için hem adalet hem kalkınma, yüksek standartlı demokrasi yolunda Türkiye yüzyılında yolunda daha emin adımlarla yürüyebilmemiz için darbe anayasasıyla değil, Milletimizin oylarıyla kabul edilmiş, milletimizin temsilcileri tarafından tartışılıp yazılmış demokratik, sivil, katılımcı bir toplum sözleşmesiyle Türkiye yüzyılına başlamak istiyoruz. İnşallah yeni anayasa konusunda, demokratik anayasa konusunda da mecliste bir uzlaşma sağlanır ve milletimizin, ülkemizin ihtiyacı olan yeni anayasa, milletin temsilcilerinin ürünü olan anayasayla inşallah yolumuza devam ederiz. Tabii Türkiye yüzyılının inşa sürecini inşallah terörsüz Türkiye ile inşa edeceğiz. Türkiye'yi terörden kurtaracağız. kırk bir yıldan bu yana mücadele ettiğimiz, büyük kayıplar verdiğimiz, trilyonlarca kayba uğratan terör belasından ülkemizi, milletimizi inşallah kurtaracağız. kırk bir yıllık mücadele bu. Şehitler verdik. Binlerce askerimiz, polisimiz, sağlık memurlarımız şehit oldu. Büyük acılar yaşadık. Ülkemizin gelişmesinin, kalkınmasının önünde en büyük engel olarak görüldü terör. Tabii bu kırk bir yıllık mücadelenin son yirmi üç yılında özellikle terörün hem güvenlik bakımından hem de teröre mazeret teşkil eden unsurların, hususların ortadan kaldırılması bakımından çok önemli mesafeler aldık. Büyük başarı sağladık. Temel hak ve özgürlükleri genişlettik. Sadece Kürt vatandaşlarımız için değil, ülkemizin etnik kökeni ne olursa olsun bütün vatandaşları için özgürlük ortamını sağladık. Ve bu ilerleme sayesinde teröre zemin teşkil eden hususları birer birer ortadan kaldırmamız sayesinde bugün terörsüz Türkiye sürecine çok yaklaştık. Daha iktidara gelir gelmez Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin iki yılında ilk işi olağanüstü hali kaldırmak oldu. kırk yedi kez uzatılmıştı. Artık dedi normalleşmemiz lazım. Ve sonrasında iki bin beş yılında Diyarbakır'da yaptığı konuşma. Bu sorun bizim sorunumuz ve bu sorunu da çözeceğiz dedi. Birlik beraberliğimizi güçlendireceğiz dedi. Hem geçen sene hem bu yaptığı, Ahlat'ta yaptığı konuşmalarda iç cephemizi kuvvetlendireceğiz. Dışarıya karşı güçlü olabilmemiz için, dünyada mazlumun hakkını, adaleti, hakkaniyeti daha fazla savunabilmemiz için birlik beraberliğimizi güçlendirmemiz lazım. Bin yıllık kardeşliğimize saplanan bu hançeri çıkarmamız lazım dedi. Sayın Devlet Bahçeli'nin geçen sene grupta yaptığı konuşmayla başlayan bir süreç.
Önümüzde bir yol açtı ve terör örgütünün fesih kararıyla beraber silah bırakma süreci başlamış oldu. Tabii bu süreci gerek içeride gerek de dışarıda devletimizin başta istihbarat kuruluşları, ilgili bakanlıklar izliyor. Bu anlamda mecliste kurulan komisyon da çok önemli bir görev ifa ediyor. Siyasi partilerimizin tamamına yakınının katıldığı bu komisyonda önemli görüşmeler yapıldı. Taraflar dinlendi ve sivil toplum kuruluşlarımızdan devletimizin ilgili kuruluşlarının görüşleri alındı ve bu sürecin başarıya ulaşması ve kalıcı olabilmesiyle ilgili o görüşmeler neticesinde meclisin komisyonunun bir raporu oluşacak. Bu rapor doğrultusunda da inşallah adımlarımızı atmaya ve inşallah terörsüz Türkiye'yi hem içeride hem dışarıda kalıcı hale getirmenin gayreti içerisinde olacağız. Bu süreci baltalamak isteyenlere karşı olacağız. Bu süreci sabote etmek isteyenler olabilecek. Ama o sabotajlara karşı uyanık olacağız, tuzaklara düşmeyeceğiz, milletimizin menfaatine olanı yapacağız, milletimizin istediğini yapacağız, milletimizin istemediğini yapmayacağız. Şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım bugüne kadar atmadık. Bundan sonra da atmayacağız ve Türkiye'yi terörden kurtararak bölgesinde daha güçlü ve Türkiye yüzyılını milletimizle beraber inşallah inşa edeceğiz. Adaletin mülkün temeli olduğunu hep söylüyoruz. Adaletin olmadığı yerde kargaşa olur. Huzur olmaz, barış olmaz. Adalet her, her şeyi yerli yerine koymaktır diyor Hazreti Mevlana. Adalet insan onurunu korumaktır, insan haklarını korumaktır. Ve bu ulvi kavramın tecelli edeceği yerler adalet binalarımız. Bu binaların adaletin vakarına uygun olması lazım. yirmi üç yıldan bu yana da bunu başardık. Adaletin fiziki imkanlarını, teknolojik imkanlarını yargımızın hizmetine verdik. Bu yapıyla, SEGBİS'iyle, elektronik duruşmasıyla burada meslektaşlarımız bunları uyguluyorlar ve dünyaya örnek gösterilen bir teknolojik altyapımız var. Tabii sadece fiziki mekanlar ve teknolojik altyapı yeter mi? Bu fiziki mekanlarda uygulanacak kanunların, mevzuatın ihtiyaca cevap vermesi lazım. Bu anlamda da zaten temel kanunlarımızın tamamını yeniledik ve sürekli de yeniliyoruz. Yargı reformu strateji belgeleri çerçevesinde planlı bir reform süreciyle yargı paketlerini meclise Takdim ediyoruz. Milletvekillerimizin takdirlerine arz ediyoruz. İşte dün gece de on birinci yargı paketi Adalet Komisyonu'nda kabul edildi. Ceza adaleti sisteminin etkinliğini artırmaya yönelik, toplumsal barış ve huzuru daha da tahkim etmeye yönelik, çocukların korunmasına yönelik, çocukların suç örgütleri tarafından korunmamasına yönelik alınacak tedbirlerle ilgili teklifte önemli maddeler var. Trafik güvenliğini tehlikeye atanlarla ilgili, meskun mahalde silah atanlar ve toplumun huzurunu bozanlar, o mutlu günleri matem havasına dönüştürenlerle ilgili önemli yaptırımlar var. Artan teknoloji ve bilişim nedeniyle, bilişim suçlarının artması nedeniyle ortaya çıkan sorunları giderecek önemli maddeler de var. Bunlar Meclis Adalet Komisyonumuzda kanunlaştı, e, kabul edildi. İnşallah genel kurulda da milletvekillerimizin takdirleriyle inşallah yasalaştığında hızlı bir şekilde uygulamasına devam edeceğiz. Hem mevzuatımızın yenilenmesi, hem fiziki mekanlarımızın daha güçlü hale getirilmesi ama asıl önemli olan yargıda adaletin hakkıyla tecelli edebilmesi insan unsuruna bağlı. Hakimlerimiz, savcılarımız, adalet çalışanlarımız ve avukatlarımızın daha güçlü, daha donanımlı bir şekilde görevlerini yapabilmeleri adına da önemli çalışmalar yapıyoruz. Yargı hizmetlerinin hızlandırılması ile ilgili aldığımız tedbirler var. Hedef sürelere uyulması ile ilgili aldığımız tedbirler var. İş yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde yeni mahkemelerin kurulmasını süratle sağlıyoruz. Yine iş yoğunluğunun fazla olduğu davalara yeni hakim atamalarını gerçekleştirmeye çalışıyoruz ve böylece vatandaşlarımızın adalet hizmetlerinden daha çabuk yararlanabilmesiyle ilgili çalışmalarımızı inşallah hızlandırarak devam ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yirmi üç Ocak tarihinde açıkladığı, neredeyse bir yıl oluyor, o yargı reformu strateji belgesi kapsamında iki yüz altmış dört hedefimiz var. Bunların bir kısmı yasal düzenleme gerektiriyor. Bir kısmı idari uygulamalar gerektiriyor. İdari uygulamaları süratle yerine getiriyoruz. Hukuk fakültelerindeki eğitimi daha kaliteli hale getirmek için aldığımız tedbirler var. Hukuk fakültesine girişte başarı kriterini ilk yüz bin olarak belirledik. Türkiye'nin en başarılı öğrencileri hukuk fakültelerine girsin diyoruz. Ve hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra da hukuk mesleklerine giriş sınavıyla bir ön elemeden geçsin istiyoruz. Hukuk fakültelerinin kontenjanlarını on dört binden on bine düşürdük ve böylece kaliteyi daha da artırmak istiyoruz. Hukuk fakültelerine yatay, dikey geçiş ve ikinci öğretimleri de kaldırarak hukuk fakültelerindeki eğitimi daha kaliteli hale getirip hakim savcı yardımcılığı sistemiyle beraber kürsüye Çıkmadan, henüz daha mesleğe kabul edilmeden önce sınavları kazanan hakim, savcı yardımcılarımız bir yıl Adalet Akademisi, iki yılda tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında usta çırak ilişkisi içerisinde mesleği öğrenerek kürsüye daha donanımlı halde çıkmış oluyorlar. Bu kapsamda da şu anda iki bin yetmiş beş hakim savcı yardımcımız göreve başladılar. yirmi bir Aralık'ta da bir sınav daha yapacağız. bin hakim savcı yardımcımız daha göreve başlayarak üç yıllık bir süre içerisinde kürsüye inşallah hazır hale gelecekler. Tüm bu çalışmalarımız yargı hizmetlerinin daha kaliteli hale gelmesi, adaletin gecikmeden tecelli edebilmesi, öngörülebilir, gecikmeyen ve hukukun üstünlüğüne, hukukun üstünlüğünü esas alan bir adalet sisteminin tahkim edilmesiyle ilgili olarak çok mesafeler aldık. Daha hızlı mesafe alabilmenin gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz diyorum. Soğukta fazla sizleri beklettim yeterince. İnşallah bu adalet binamız Araklılarımıza adaletin hakkıyla tecellisi konusunda önemli hizmetlere vesile olur. Araklı'ya yakışan bir mimari de oldu. Biraz sonra Akçaabat'ın biten binasını da ziyaret edeceğiz inşallah. Ve diğer yatırımlarımızda, söz verdiğimiz yatırımları da süresi içerisinde tamamlamanın gayreti içerisinde olacağız. Özellikle şunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Gerek sosyal medya, gerek basın yayın kuruluşları aracılığıyla adalete yönelik, adalet mensuplarımıza yönelik, yargı mensuplarımıza yönelik haksız, hadsiz, dosyaların içeriğini bilmeden, soruşturmaların detayına vakıf olmadan suçlamalar, hakaretler, tehditler yapıldığını görüyoruz. Bunu kabul etmek mümkün değil. Yargı bağımsız ve tarafsız bir şekilde işini yapacak. Yargı artık birilerinin arka bahçesi değil. Yargı o geçmişte olduğu gibi yirmi sekiz Şubatçıların, on iki Eylülcülerin, yirmi yedi Mayısçıların, bu ülkeye karanlık günler yaşatan darbecilerin, vesayetçilerin arka bahçesi değil. Yargı milletin bahçesi, milletin yargısı. Millet adına karar veriyor ve millet adına çalışıyor. Dolayısıyla içeriğini bilmediğiniz soruşturmalarla ilgili onları çarpıtarak, onları sanki siyasi bir soruşturmaymış gibi kamuoyuna yansıtarak maalesef bazı şeyleri gölgeleyemezsiniz. Her şey eninde sonunda açığa çıkar. Yargılama sırasında her şey delilleriyle ortaya çıkar ve kamuoyu da bunu görür. Neyin haklı, neyin haksız olduğunu, verilen kararların Vicdanlarda nasıl makes bulduğunu milletimiz de görür. Yargı da verdiği karar kendi içerisinde bir denetime tabidir. Sadece bir heyet karar vermiyor. İstinafı var, Yargıtay'ı var, Anayasa Mahkemesi var. Dolayısıyla tüm bu süreçleri beklemeden ilk derecede verilen bir karar ya da bir başlatılan soruşturma hakkında sürekli ekranlarda ya da sosyal medyada karalama yapılmasını da kabul edemeyiz ve buna da izin vermeyiz. Çok kıymetli Trabzonlu hemşehrilerim, bugün bizleri çok güzel bir şekilde bu serin havada sıcak bir şekilde karşıladınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımızla biz çok açılışlar yaptık. Bizim bölgemize büyük yatırımlar oldu. Yollar, köprüler, defalarca ilimizi ziyaret etmişti. Bugün böyle e, tam karşılıklı bir rol değişimi şeklinde e, bugün de Trabzon'da, onun ilinde böyle güzel bir açılışta birlikte olmaktan çok büyük memnuniyet duyuyorum. İl başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Trabzon'la çok ilgileniyor. İlçe başkanlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımız zaten hep ulusal basına da Trabzon'la ilgili, Trabzon'un hakkını, hukukunu savunurken görüyoruz. Teşekkür ediyoruz Trabzon'a kazandırdığı eserler için. Sayın Valimizin liderliğinde burada çok güzel bir uyum var. Milletvekillerimiz sürekli mecliste, meclisten hemen bakanlığa gelip ziyaret ediyorlar. Ve bu güzel yatırımların hızlanmasında onların teşviki çok önemli. Onlar bizi hareketlendiriyor. Memleketimize bu da lazım diyor. Biz de görevimiz diyoruz. Ve bu anlamda da işte bu güzel eserler ortaya çıkıyor. Ben tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Evet efendim, şimdi kurdele keseceğiz. Zat halinize refakat etmek üzere kıymetli valimizi, bakanlarımızı, belediye başkanımızı.
Kürsüyü alıyoruz hemen. Hemen alıyoruz efendim. Kablolar kopmasın.
Aşağıda düzen.